Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle denklemler konusuyla ilgili soru çözümü yapacağız. Çok güzel iki tane sorumuz var L G S tarzında. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyelim. Bu soruların nasıl çözüldüğünü hep beraber öğrenelim. Gelelim şimdi birinci soruda bakalım ne demiş bize. Belirli bir yükseklikten bırakılan bir top yere her çarptığında bir önceki yüksekliğin iki bölü üçü kadar yükselmektedir. Top yere ikinci çarpışından sonra kırk sekiz santim yükseldiğine göre topun başlangıçta bırakıldığı yükseklik kaç santimdir? Bizden başlangıç istiyor arkadaşlar. Dikkat edelim. Şimdi birinci çarpma anı burası. Ben ilk başta birinci çarpma anını bulacağım. Ardından başlangıcı bulacağım. Şimdi gelelim birinci çarpma anını bulmaya. Birinci çarpma anı bu yükseklik arkadaşlar. Ben buraya diyorum ki x santim olsun. X santim, ben bu x santimin üçte ikisi kadar atılıyor. Atıldığında kırk sekiz santime, yani buraya geliyor. Ne demişti zaten? Bir önceki yüksekliğin iki bölü üçü kadar yükseliyor ikinci çarpışında. E o halde bir öncekine ben x desem üçte ikisi kadar kırk sekiz oluyor. O halde ben burada bunu yap, bu işlemleri yaptığımda ne oluyor? iki x buradan kırk sekizi buraya çarpı üç şeklinde gönderdiğimde kırk sekizde üçü çarptığımızda yüz otuz dört ediyor. X buradan arkadaşlar yetmiş iki oluyor. Yani benim buradaki şuradaki x'i artık silebilirim. Buradaki yüksekliğim atılma anı ne? yetmiş iki santim atıldığında yetmiş iki santimlik bir yükseklikten atılıyor. Şimdi gelelim arkadaşlar, bizden neyi istiyor? Başlangıç anını. Şu kısmı istiyor. Burada acaba kaç santim yükseklikten bırakıldığını bizden istiyor. Gelelim onu bulmaya. Bu da aynı şekilde bir öncekinin iki bölü üçü kadar bir yükseklikte. Ben buraya da bu sefer y diyorum arkadaşlar. Y'nin üçte y'nin üçte ikisi kadar bir yükseklikte iki, birinci çarpma anını elde ediyoruz arkadaşlar. Burada da farklı bir çarpma yöntemi yapacağım. Burada ikiye bölüyorum bir arkadaşlar. ikiye bölüyorum otuz altı. Y'yi otuz altı çarpı üçten yüz sekiz olarak buluruz. Demek ki arkadaşlar neymiş? Başlangıçta bizim bu topumuz yüz sekiz santimetrelik bir yükseklikten bırakılıyor. İkinci e, yükseklikte yetmiş iki santim yükseliyor. Bir sonraki, pardon birinci yükseklikte yetmiş iki santim yükseliyor. E, ikinci çarpışında ise kırk sekiz santim yükselmiş oluyor bu topumuz arkadaşlar. Doğru cevabımız D seçeneği olarak buluruz arkadaşlar. Gelelim arkadaşlar bir sonraki sorumuza.
Bir sonraki sorumuz şu şekilde. Okan'ın elinde her bir renkten eşit sayıda olmak üzere sarı, mavi, yeşil bilyeler bulunmaktadır. Her bilyenin kütlesi gram cinsinden bir doğal sayıdır. Doğal sayı demesi önemli arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Doğal sayı dememiş olsaydı, ondalık sayılar demiş olsa, olsaydı daha farklı bir yol izlemek zorunda kalacaktık. Ve aynı renk olan bilyelerin kütleleri eşittir. Sarı bilyelerin kütlesi mavi bilyelerin kütlesinin üç katı, yeşil bilyelerin kütlesinin ise yarısı kadardır. Şimdi ilk başta arkadaşlar ben bunu bir irdeleyeyim. Acaba sarı bilyelerin kütlesi ne kadar, mavi bilyelerin kütlesi ne kadar ve yeşil bilyelerin kütlesi ne kadar, bunu bulmam gerekiyor. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Diyorum ki sarı bilyelerim, mavi bilyelerim ve yeşil bilyelerim. Buraya yazdım. Şimdi sarı bilyeleri, şimdi şu şekilde ne demiş? Sarı bilyelerin kütlesi. Şöyle ben sarı bilyeleri ben X diyeyim. Sarı bilyelerin kütlesi mavi bilyelerin kütlesinin üç katı. Şimdi ben buraya aslında şu şekilde direkt baş harflerini kullanarak yapsak daha rahat olacak. Burası sarı, mavi, yeşil. Sarılarınki S kadar, mavilerinki M kadar, yeşillerinki Y kadar olsun. Şimdi ne demiş? Demiş ki sarı bilyelerin kütlesi mavi bilyelerin kütlesinin üç katı. Bu şekilde değil mi? Aynen öyle. Yeşil bilyelerin kütlesinin ise yarısı kadardır. Yine aynı şekilde sarı yeşilin yarısı kadardır. Şimdi her ikisi de dikkat ederseniz arkadaşlar birbirine eşit. Ben gelip burada bir eşitleme yapayım. üç mavi, yani şu şekilde üç mavi eşittir yeşil bölü iki. Buradan yeşil altı mavi oluyor. Yani mavilerin altı kadar, altı katı kadar oluyor. O halde ben burayı silip ben buraya altı M yazabilir miyim? Evet, yazabilirim. E, yeşiller altı M ise şurada ben yerine yazıyorum altı M. O halde sarılar ne oluyor? üç M oluyor arkadaşlar. Geliyorum artık buraya da üç M yazıyorum. Yazalım, yazamadık. Buraya da üç M yazdık arkadaşlar. Şimdi artık biz bunları tek bir bilinmeyen şeklinde yazdığımıza göre ben buraları siliyorum. Boş alanımız fazla şey olmasın, daralmasın. Buraları silelim. Artık biz sarı, mavi, yeşil bilyelerimizin kütlelerini bulduk. Şimdi bizden ne istiyor ona devam edelim. Okan bu bilyelerden üçer tanesini boş bir kaba koyup tarttığında kabın bilyelerle birlikte toplam kütlesi üç yüz elli gram olduğuna göre boş kabın ağırlığı en az kaç gramdır demiş bize. Şimdi üç tane buradan alıyor. üç tane buradan aldığı zaman toplam kütle kaç oluyor? dokuz M oluyor. Buradan aldığı zaman üç M buradan aldığı zaman on sekiz M oluyor. Bunların toplamıyla kabın <clears throat> ağırlığı gramı tartıldığında üç yüz elli gram olduğu görülüyor. Şimdi gelelim bu şekilde bunları topluyorum. dokuz M, üç M, on sekiz M, otuz M ediyor. Şurayı çizelim. otuz M. Artı bir de kabımızın ağırlığı var. Ben de buna K diyorum. Bunlar tartıldığında üç yüz elli gram geliyor arkadaşlar. Şimdi bizden neyi istiyor ona dikkat bakalım. Ne demiş? Bu boş kabın ağırlığı en az kaç gramdır? Şimdi arkadaşlar kabın ağırlığının en az olması için şuradaki bu kütlemizin en fazla değerini alması gerekiyor. Buradaki değerimizin en fazla olması için mümkün mertebe üç yüz elliye yakın bir değerde bir sayı bulmamız gerekiyor. Ben o halde ne desem olur? M'ye ben on bir dediğimde arkadaşlar otuz çarpı on birden üç yüz otuz elde ederim. üç yüz otuz artı K eşittir üç yüz elli olur. Bu da kabın ağırlığının yirmi gram olduğunu bize verir. Şimdi arkadaşlar neden on iki almadık? Şimdi on iki alalım. Buraya on iki verdiğimiz zaman on iki çarpı otuz üç yüz altmış oluyor. Kabın ağırlığı o halde ne olur? Eksili negatif bir sayı çıkar. Kabın ağırlığı negatif çıkması mümkün değil arkadaşlar. Bundan dolayı ne yaptık? Biz en fazla olacak şekilde bu M kütlesini M kütlesini on bir aldık ki kabın ağırlığını en az en aza ulaştıralım. O halde ne dedik? En, e, boş kabın ağırlığı kaç gram olur? yirmi gram olarak bulunur arkadaşlar. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorumlara da düşüncelerinizi belirtirseniz çok seviniriz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.